Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, hepiniz Sayın KESK'e bağlı sendikaların genel başkanları, MYK üyeleri ve Sayın KESK MYK üyeleri hoş geldiniz. Bugün burada iş kolumuzda yaşanan olumsuzluklar, iş kolumuzdan atılan, işten çıkarılan arkadaşlarımızla ilgili basın açıklaması yapacağız. Bugüne kadar PTT yönetimi sendikamıza yönelik, emekçilere yönelik çok büyük bir haksızlıklar, hukuksuzluklar içinde fiiller yapmaktadır. Bizler bunlara karşı mücadelemizi durmadan yükselterek devam ediyoruz. Zaten şu anda iş kolumuzda sendikamıza, PTT, özellikle PTT'de sendikamıza üye olmak isteyen, sendikamıza katılmak isteyen, gönlünden geçen çok emekçi bulunmaktadır. Bunları bizleri yıldırmak, bizleri geriye püskürtmek, PTT'de yaşanan olumsuzlukların gündemden düşürmek için sürekli üzerimizde baskılar uygulamaktadır. Bunun en açık şeyi de, örneği de hiçbir yasal boyutu bulunmadan, hiçbir şey olmadan arkadaşlarımızın işten çıkarılması, işlerine gerçekten ekmeklerinin elinden alınmasıdır. Bugün Türkiye çapında işte görüyorsunuz her gün şu anda emekçiler, bütün Türkiye'deki emekçiler %27 oranında zorunlu olarak vergi vermek zorundayken AKP ve yandaşları, sermaye sınıfı bu %27 vergiden kaçınmak için mallarını Man Adası'na, Pandora Adası'na kaçırmaktadırlar. Emekçiler vergi yükü altında ezilmekteyken onlar Türkiye'de dikensiz gül bahçesinde yaşamaya devam etmektedirler. Onun için bu yapılan işten çıkarmaları hukuksuz olarak görüyoruz. Derhal PTT yönetimi bundan vazgeçerek arkadaşlarımızın geri işe iade edilmesini istiyoruz. Basın açıklamamızı yapmak üzere sözü Genel Başkanımız Mesut Balcan'a bırakıyoruz.
Ben de öncelikle Haber-Sen Merkez Yürütme Kurulu adına bütün arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Basından gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Basına ve kamuoyuna. 15 Temmuz'da darbe girişimi sonrası ilan edilen OHAL ile kamudan haksız ve hukuksuz bir şekilde binlerce kamu emekçisi ihraç edildi. OHAL kalktı ancak teftiş kurulu raporları ile kamudan ihraçlar devam ediyor. Darbe girişimini Allah'ın bir lütfu olarak gören siyasal iktidar OHAL sonrası da kamudan ihraçlara devam ediyor. İktidar uzunca bir süredir kendisine muhalif olan kesimlere yönelik başlattığı cadı avına devam etmektedir. Emekçilerin anayasal, demokratik bir hak olan çalışma hakkını elinden alarak açlığa, sefalete mahkum etmeye çalışmaktadır.
Kamudan ihracı bir silah olarak gören AKP iktidarı kendine biat etmeyen barıştan, demokrasiden, insan haklarından, özgürlüklerden, sendikal hak ve özgürlükler mücadelesinden yana kesimleri susturmak, baskılamak amacıyla kullanmaktadır. Kamu emekçilerinin iş güvencesinin OHAL ve KHK rejimi ile fiili olarak ortadan kaldırılması kabul edilemez. Üyelerimizin hala hukuka aykırı düzenlemeler ve düzmece soruşturmalarla çalışma hakları ellerinden alınıyor. OHAL'in bittiğini ve KHK zulmünün son bulduğunu iddia eden KHK ile yapılan bir değişiklikte 31 Temmuz 2018 tarihli 30.495 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 7145 sayılı kanunun 26. maddesinin 375. sayılı KHK'ye eklenen geçici 35'in B fıkrasının 9. maddesi ile 657 sayılı kanuna ve diğer mevzuata tabi her türlü kadro, pozisyon ve statüde işçi dahil istihdam edilen personel, ilgili kurum ve kuruluşun en üst yöneticisi başkanlığının bağlı ilgili veya ilişkili olan bakan tarafından oluşturulan kurulun teklifi ile ilgili bakan onayı ile kamu görevinden çıkarılır denilmiştir. Şube Yönetim Kurulu üyemizin de bulunduğu PTT ve TRT'den emekçi arkadaşlarımız son dönemde ihraç edilmiştir. Şubemizin kadın sekreteri Esra Ademhan, aynı zamanda Aydın temsilcimiz ve üyemiz olan Faruk Ayhan, TRT'de 22 yıllık şef montajcı olan Deniz Salmanlı arkadaşlarımız da son dönemde ihraç edilmiştir. Özellikle devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum ve gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut bunlarla irtibatı olduğu değerlendirilen denilerek ihraç gerekçesine haksız, hukuksuz bir biçimde kılıf hazırlamaya çalışılmıştır. İhraçların tek gerekçesi sendikamızın aldığı kararları arkadaşlarımızın sahada uygulamalarıdır ve yapılan usulsüzlüklere, yolsuzluklara karşı susmamalarıdır. Biz bunun bu şekilde olduğunu biliyoruz. Üyelerimizin adli hiçbir soruşturması ya da davası bile yokken tebliğ edilen kağıt parçasında mesnetsiz, dayanıksız iddialar destekler hiçbir delil gerekçe gösterilmemişken bakanlığın ihraç kararı hukuka ayrı olduğu gibi haksız ve hukuksuzdur. Hükümetin bu uygulamaların antidemokratik olduğunu bir kez daha dile getiriyoruz. Devletin ve onun yürütücüsü iktidar partisinin kendi ideolojik referansları doğrultusunda hareket etmekten vazgeçmesini, tüm yurttaşlara eşit mesafede tarafsız, demokratik bir siyaset izlemesinin etik gereği olduğunu hatırlatıyoruz. Sonuç olarak ihraç edilen üyelerimiz ve daha önce ihraç edilen tüm üyelerimiz işlerine iade edilene kadar mücadelemizin süreceğinin bilinmesini istiyoruz.
Tüm bu baskılara karşı bu ülkenin onurlu ve mücadeleci kamu emekçileri olarak boyun eğmeyeceğiz. OHAL, KHK rejimi ve sonrasında teftiş kurulu raporları ile ihraç ettiğiniz arkadaşlarımızın tamamı işine geri dönecek, biz kazanacağız. Emek kazanacak, demokrasi ve özgürlükler kazanacaktır. Tüm hukuksuzluklar son bulacak, siz gideceksiniz, biz kalacağız. Yaşasın KESK, yaşasın Habersen. Teşekkürler arkadaşlar. Aramızda KESK Merkez Yürütme Kurulu'ndan Gönül arkadaşımız var. O da
Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar. Evet, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra maalesef yaşadığımız darbe girişimini fırsata çeviren siyasi iktidar birçok arkadaşımızı haksız, hukuksuz yere görevinden almaya, sürgün etmeye devam etmektedir. Bu baskıların en büyüğünden bir tanesi de hala bu süreçte Habersen'de yaşanmaya devam ediyor. Fakat biz her zaman hukuki olarak arkadaşlarımızın yanındayız her anlamda ve bu mücadelemiz bütün arkadaşlarımız görevine iade edilene kadar biz arkadaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz, mücadeleye devam edeceğiz diyoruz. Teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Basın açıklamamız bu.
Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada bitmiştir. Saygılar efendim.
Koltuklar nasıl geldi?